Kur'an-ı Kerim'de tevbe ile ilgili yüzlerce ayet-i kerime var. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ey müminler, hep birlikte Allah'a dönün. Allah'a yönelin. Böylece kurtuluşa, felaha eresiniz. Nur suresi ayet otuz bir. İstağfiru rabbakum thumme tubu ileyh. İstiğfar edin, tevbe edin. İstiğfar dille. Estağfirullahel azim. Tevbe demek ya Rabbi ben hata ettim. Komşumun kalbini kırdım. Arkadaşımın gönlünü incittim. Ben kul hakkına girdim. Ya Rabbi affeyle. Affeyle diyeceğiz. Cenab-ı Hak'tan af dileyeceğiz. Hatalıyız, kusurluyuz. İnne beni Adem'e hatta. Adem oğullarım çok çok hata işleyen varlıklardır. Ve hayrul hattâîne tevvâbûn. Hata işleyenlerin en hayırlıları Allah'a dönenler, tevbe edenlerdir. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallah. Ey iman edenler, Allah'a tevbe edin. Tevbeten nasuha. Tam anlamıyla. İçtenlikle, gönülden, ihlasla, samimiyetle Allah'a yönelin. Öyle bir pişmanlık ki yani bütün hatalarımızdan pişman olmak. Bir, hatalardan, günahlardan sonra tevbe etmek var. Bir de hatalardan, günahlardan önce Allah'a yönelmek var. Her fırsatta Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz emrediliyor. İmam Nevevi merhum bu Riyazu's Salihin'de tevbenin şartlarını anlatıyor. Ondan sonra gelen alimler tevbenin şartlarında İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin bu ifadelerini takdirle naklediyorlar. Kalel ulema, alimler diyor ki et-tevbetu vacibetun min kulli zemb. Her günahtan tevbe etmek vaciptir, farzdır. Fe in kânetil masiyetu beynel abdi ve beynallâhi teâlâ lâ teteallaku bihakkı âdemiyyin feleha selâseti şurut. Eğer günahımız bizimle Cenab-ı Hak arasındaysa üç şartı var. Bir, ehaduhu en yukli anil masi. O günahı terk edeceğiz. Faizi bıraktım diyeceğiz. Önce günahı bırakacağız. Birincisi harama bakmayı bırakacağız. Genç adam harama bakmaksa, bakmazsa ne olur? Cenab-ı Hak ona ibadetin lezzetini verir. İbadet, harama karşı kırmızı kart gösteren genç ibadette lezzet bulur. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyuruyor.
Mümin erkeklere söyle, harama karşı gözlerini yumsunlar. Bakmasınlar demiyor. Gözlerini yumsunlar. Yumsunlar demek gözünü yumunca hiçbir şey görmüyorsunuz. Mümin kadınlara söyle, harama karşı gözlerini yumsunlar. Gözlerimiz kirli. Haram programlarla kirli. وَالثَّانِ اَنْ يَنْدَمَ عَلَى فِعْلِهَا. Bir daha yapmayacağım diye pişman olacak. İkinci şart bu. Bir günahı bırakacak. Bundan sonra şu müstehcen neşriyatı evime sokmayacağım diyecek. Sonra bir de şu ana kadar bu hataları, günahları işledi diye tevbe edecek, nadim olacak. Hata ettim diyecek. Nedense biz hatalarımızı hiç itiraf etmiyoruz. Ya Cenab-ı Hakk'a karşı itiraf, Ya Rab ben hata ettim. Öyle demiyor. Camiden çıkan Müslüman, vaazı dinleyen Müslüman, evet diyor hocam aramızda böyle hata eden kimseler var diyor. Kendisi üzerine hiç almıyor. Aynı hata kendisinde var. Ama tertemiz, ak sütten çıkmış böyle beyaz kaşık gibi tertemiz görüyor kendisi. Rabbim affeylesin. Es-sâlis, üçüncüsü en yazime en la yeude ileyha ebeda. Bir daha bu günahı işlemeye, günahı bırakacak, geçmişe pişman olacak, bir daha işlemeyeceğine dair azimli, kararlı olacak. Bir daha bu günahı işlemeyeceğim. Fein fukide ahadu selâseti lem tasihha tevbetuhu. Bu üç şarttan biri olmazsa tevbesi sahih olmaz. Her şeyin sanal olduğu bir dünyada tevbeler de sanal. Suni, yapmacık, samimi tevbe değil. Kanlı gözyaşlarıyla ağlıyormuş. Üstad bu ne diyorlar? Eski ağladıklarımı ağlıyorum diyormuş. O kadar pişman ki ağlaya ağlaya gözünden kan gelmeye başladı. Nasıl bir pişman? Ve in kânetil masiyetu teteallaku bi âdemiyyin feşurutuha erba. Eğer bu günah kul hakkına giriyorsa, komşu hakkı, eş hakkı, çocuk hakkı, arkadaş, dost, insan hakkı, kul hakkına giriyorsa hâzihi selâs. Bu üç şartla beraber bir dördüncü şart var. Ve en yebra min hakkı sahibiha, arkadaşının hakkından Aklanacak. Yani gidip parayı ödeyecek. Fe in kânet mâlen ev nahvehu reddehu ileyh. Eğer mal ise onu sahibine verecek. Ve in kânet hadde kazfin ve nahvehu mekkenehu minhu ev talebe affehu. İftira etmişse, şahsiyetini lekelemişse, gıybet etmişse gidecek, arkadaşım helal et diyecek. Ya ben bazen senin gıybetini yapıyorum diyecek. Ve in kâne gıybeten istahallehu minhu. Eğer gıybet ise helallik dileyecek. Ve yecibu en yetûbe min cemi'i zunub. Bütün günahlardan tevbe etmesi gerek. Peki o muhatabı vefat etmişse artık yakınlarına söyleme durumu olmayacağına göre onun adına sadaka verecek. Ya Rabbi affeyle diyecek. Onun namına sadaka vererek Cenab-ı Hak'tan af dileyecektir.